Bugün arkadaşlar kargayı banyo yaptıracağız. Gel gel, burada burada su burada, gel. Biraz şey yapsın şöyle. Gel. Gel bak nerede su, gel. Burada epey bir az önceden beri güneşleniyor. Bak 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 hallere bak, hallere bak. Elimle şu şekilde yapacağım çünkü bununla kafasına doğru tutarsam olmaz. Zaten diğer türlü tutarsam da pek olmaz. Bu şekilde nemlendirmemiz lazım. Bakın ağzı açık, yani bu da yandığı anlamına geliyor. Ee, kuşlar terlemezler arkadaşlar. Ve kuşlar terlemediklerinden dolayı da e, nasıl serinlenecekler? Bu şekilde ağızlarını açarak serinleniyorlar. Ya da aynı benim şu anda yaptığım gibi suyu da ıslanarak serinlenebiliyorlar. Çok mutlu şu anda. Bakın tüyleri falan düzelecektir ee, bu şekilde banyo yaptıktan sonra. Ne oldu? Ne oldu? Hı, İlla gel buraya gel. Ha, suyu da içti. O baba kamerayı ıslayacaksın. Tamam tamam tamam, beni de ısladın. Onunla beraber ben de banyo yapıyorum şu anda. He. Şu an gözümü açamıyorum. Bak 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 bak. Al al al, iyice yap, yap, banyo yaptın ama uçamayacaksın, biliyorsun değil mi? Ağır olduklarından dolayı uçamıyorlar arkadaşlar böyle olunca. Ama sıkıntı yok. iki dakikada zaten rengi de siyah olduğundan dolayı hızlı bir şekilde kuruyacaktır. Benim mavi gözlüm, benim mavi gözlüm. Gel gaganı da temizleyeyim. En son mama kalmıştı gaganda. Gel gel. He. Evet, artık benim kargam mama kokmayacak artık. Mama kokmayacak. Tertemiz kokacağız değil mi? Hazır şu bahçeyi de temizleyelim bari. Buralarda çok ot bitmiş. Su da arkadaşlar e, çeşme suyu ama yani şey değil, e, soğuk değil. Yani gayet ılık. Çok ılık yani, bununla siz bile şu şekilde ıslansanız sıkıntı olmayacak. Hiç soğukluk olmayacak zaten. Şu an gayet ılık bir su. Ve de bizim bu afacan şu anda kaçıyor. Güneş, güneşe çıkması lazım. Gel bakalım, seni güneşe doğru götüreceğim. Gel gel gel. Baba tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım. Buralar biraz dağınık ama yapacak bir şey yok, gel. Bakalım sevecek misin güneşi? Sevdin mi? Evet. Ama çok da güneşli durması iyi olacak. Şu şekilde tam böyle hafif güneşli, gölgeli bir yerde dursa daha iyi olur. Ve zaten kendisi de biliyor. Senin anlatmana gerek yok, ben biliyorum diyor arkadaşlar. Kendisi zaten geçiyor ve bana mı saldırıyorsun sen? Hı? Hep yanında duracak.
Kargalar sosyal canlılar olduklarından dolayı bu şekilde insandan da benden de uzaklaşmıyor. Evet, kuru bakalım artık. Bu arada kediden korkuyor arkadaşlar bu. Benim evimde e, oyuncak bir kedi vardı. Ondan korkuttum. Hem kediden hem de diğer canlılardan da korkuyor. E, bu arada az önce bir şey yaptı. E, onu gördünüz mü bilmiyorum. Eğer videoyu geri sararsanız görürsünüz. Kuyruğunun şu kısmında bir şey var. Bakın az sonra tekrardan yapacaktır. O onun e, bir nevi yağ kuyruğu. Görüyorsunuz. Orada o yağları alarak o doğal bir yağ üretiyor oradan. Bakın az önce yaptı. Gagasıyla onu alıyor ve de tüylerine dikkatli bir şekilde sürüyor. O onun özel bir yağıdır. Hop hop, nereye gidiyorsun? Bizimki e, çok enerjik çıktı arkadaşlar. Şu anda o kadar mutlu ki durduğu yerde durmuyor. Ama burada durman lazım. Dur dur iki dakika dur iki dakika dur. Uçamadığının farkına vardı. Öyle zıplıyor sadece. Afacan şey seni. Bu arada arkadaşlar adı onun Gölge. Adını tam bilmiyor ama yine de çağırınca e, gelmeyi biliyor. Mesela uzaktan bir yerden beni görmediğinde hemen zaten e, arıyor. Afacan şey seni. Ayaklarındaki sorun şu şekilde göstereyim. Hala düzelmedi. Banyo yaptırdığımdan dolayı bandajları çıkardım. Neden düzelmedi bir fikrim yok. Ama tekrardan bandajları takacağım. Bu arada kurusun, bu çok çirkin gözüküyor. Yok yok, şaka söyledim, şaka söyledim. Küsme hemen. Sen her zaman yakışıklısın. Az sonra kuruyunca ama daha çok yakışıklı olacaksın değil mi? Bu arada havalanınca da e, kötü kokmuyor. Yani sürekli mama yediğinden dolayı e, bir nevi, bir nevi bir zaman sonra mama kokmaya başlıyor. E, bu şekilde de hava zaten çok sıcak. Hızlı bir şekilde kuruyacaktır. Daha iyi kokar. Çirkin çocuk, temiz karga. Temiz karga. Çoğu insandan temizsin sen, değil mi? Değil mi? Değil mi? Çirkin çocuk seni. Çirkin çocuk. Buna kum banyosu yaptırsak da iyi olur aslında. Ama tabii ki şu anda e, yapamaz. Az sonra, az önce yaptıracaktım ama kendisi istemedi. Her neyse, bu da aynı şey olacaktır. Az önce tam şuradan bir otlu kertenkele kıpırdadı. Şu anda karga da ona bakıyor. Ben de onun orada olduğunu anladım. Neyse kapattım. Kargayı da buradan uzaklaştırayım. Ne olur ne olmaz. Belki yılandır.